Arkadaşlar şimdi size eriyen camın ve yenilebilen ve yenilebilen ve sahte camın aynı anda olan camın nasıl yapıldığını size söyleyeceğim. İlk önce arkadaşlar bir su alın. Sonra da onu bir saat buzluğa koyduktan sonra birazcık alın, sonra da kırın arkadaşlar. Bakın, yenilebilen, eriyen suyu var bir de. Yiyoruz, test ediyoruz arkadaşlar. Soğuk azıcık ellerinizi dondurabilir. Elim dondu. Bir şey izliyorum arkadaşlar. Ferit istiyorum. O kalan da abone olun şimdi. Bunu da yiyorum. Ve el kesmeyen cam. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bay bay arkadaşlar. Sizi seviyorum. Yani.